Soruda sinüs 310'u biraz değiştirmek istiyorum. Sinüs 310'u nasıl ifade edebilirim? Sinüs 360 eksi 50 şeklinde ifade edebilirim. Dördüncü bölgeye düşer. Dördüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. 360 olduğu için isim de değiştirmez. Eksi sinüs 50'dir. Yani bunun yerine ben eksi sin 50 yazabilirim. Şimdi o eksiyi de dağıtırsam ifade ne olmuş oldu? Sin 140 çarpı cos 50. O eksi ortaya gelir. Cos 140 çarpı sin 50'dir. Şimdi dikkat edecek olursak burada bir açılım var. Nedir bu? Sin cos eksi cos sin. Sinüsün fark formülüdür bu. Yani sinüs 140 eksi 50'dir burası. 140 eksi 50 de 90'dır. Yani sinüs 90 olmuş oldu. Sinüs 90 da 1'dir. Doğru cevabımız 1. Bu tarz sorularda 1 bölü kök 3 yerine tanjant 30 yazmak genellikle bize kolaylık sağlar. Yazalım. Burası sinüs 80 eksi sin 30 bölü cos 30 şeklinde yazalım tan 30'u da. Çarpı burada bir sin 10 var. Artı 1 bölü kök 3 çıktı gene karşıma. Sin 30 çarpı sinüs 50 bölü kosinüs 30 olmuş oldu alt tarafta. Şimdi bir payda eşitlemesi yapalım. Yani şunun da altını kosinüs 30 ile çarpalım. Cos 30 çarpı sinüs 80 eksi sin 30 çarpı sinüs 10 artı sin 30 çarpı sin 50 bölü kosinüs 30 olmuş oldu. Şimdi burada birkaç oynama yapacağız. Nedir onlar? Öncelikle buradaki sin 80 yerine ne yazabilirim? Kosinüs 10 yazabilirim. Şimdi dikkat ederseniz cos cos eksi sin sin. Bu ne demekti? Kosinüsün toplam formülüydü. Yani şuraya kadar olan yeri komple cos cos eksi sin sin. Tekrar söylüyorum. Kosinüsün neydi? Toplam formülüydü. Kosinüs 30 artı 10'dan kosinüs 40 olmuş oldu. Artı sinüs 30'u kalsın. Oradaki sin 50 yerine de ne yazabilirim ben? Birbirini 90 dereceye tamamladığı için kosinüs 40 yazabilirim. Bölü tekrar kosinüs 30 olmuş oldu. Ben bunu kosinüs 40 parantezine alırsam buradan bir tane 1 gelir. Buradan da 1 bölü 2 gelir. Çünkü sinüs 30 1 bölü 2'dir. Kosinüs 30 yerine de kök 3 bölü 2 yazabiliriz. Yani aradığımız cevap aslında şurası da 3 bölü 2'dir. Direkt artık sadeleştirmeleri yapalım. Buradaki 3 bölü 2'ler de gider. Kök 3 ile 3'ü sadeleştirelim. Kök 3 kalsın yukarıda. Kök 3 cos 40 aradığımız cevaptır.
ABC bir üçgense A artı B artı C toplamının 180 olduğunu biliyoruz. Buradaki A yerine şu şekilde bir şey yazabiliriz. 180 eksi B artı C. Şimdi kosinüs A diyor. Kosinüs A yerine de kosinüs 180 eksi B artı C dersek bu da eksi cos C'ye eşit olurdu. Dikkat ederseniz ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede kosinüs eksidir ve isim de değiştirmez 180 olduğu için. Şimdi kosinüs A yerine eksi cos B artı C yazalım. Yani bu ne demekti aslında? Eksi parantezinde cos B çarpı cos C artı olunca eksi oluyordu. Sin B çarpı sin C olmuş oldu. Şimdi devam edelim. Bu eksiyi içeriye dağıtalım. Yani ne olur? Sin B çarpı sin C eksi cos B çarpı cos C eşittir 2 sin B sin C'ymiş. 2 çarpı sin B çarpı sin C'ymiş. Şimdi hepsini karşıya atarsak bunların ne olmuş oldu? Cos B çarpı cos C. Hepsini karşıya geçirelim. Burada iki tane vardı. Burada bir tane daha geçtiği zaman bir tane kalmış oldu. Artı sin B sin C eşittir 0 olmuş oldu. Bu da dikkat ederseniz cos cos artı sin sin arası artıysa fark demekti. Kosinüs B eksi C'nin 0 olduğu görülür. Kosinüsün 0 olduğu değer pi bölü 2'dir. Yani 90'dır. O halde B eksi C pi bölü 2 olabilir. Dikkat ederseniz kosinüs içerideki eksiği yuttuğu için C eksi B de pi bölü 2 olabilir. Çünkü kosinüs B eksi C ile eşit olanını şuraya yazayım. Kosinüs C eksi B de olabilirdi bu. Buradan neyi anlıyoruz biz? Dikkat ederseniz B ya da C açısından biri mutlaka geniş açı olmalı. Farkları 90 geldiğine göre. Örneğin bu sağlanırsa C geniş. Örneğin bu denklik sağlanırsa B geniş. O halde mutlaka bunun anlamı bir üçgende B ya da C'den biri geniş açıysa mutlaka A açısının dar açı olmasıdır. Yani A mutlaka dar açı olmalı. Şıklarda bunu arayacağız. A mutlaka dar açı. Ona da dikkat ederseniz D şıkkında MA'nın 90'dan küçük olduğu verilmiş. Doğru cevabımız D. Soruda bizden kosinüs alfa eksi beta'yı istiyor. Dikkat ederseniz onun açılımında ne vardı? Kos kos çarpımı artı sin sin çarpımı vardı. Bunların ikisinin çarpım durumuna geçirebilmesi için yapmamız gereken işlem kare işlemidir. Çünkü burada ne var? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var arada. Yapalım. Karelerini alıp taraf tarafa toplayalım. Birincinin karesi artı 2 çarpı kos alfa çarpı kos beta artı kos kare beta eşittir kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. Şu alttakinin karesini alalım. Sin kare alfa artı 2 sin alfa çarpı sin beta artı sin kare beta eşittir 1 bölü 4 olmuş oldu. Bunların ikisini taraf tarafa toplarsak dikkat ederseniz şimdi burada kos kare alfa artı sin kare alfa, yani şu toplam bir tane 1 buradan geldi. Burada da kos kare beta ile sin kare beta var. Bir bir de buradan geldi. Burası artı 2 oldu. Burasını da iki parantezine alırsak ne gelmiş oldu? Kos alfa kos beta artı sin alfa sin beta geldi. Devam edersek 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü toplarsak 4 bölü 4'ten de 1 olmuş olur. Şimdi şuraya dikkat ederseniz kos kos artı sin sin sorunun başında anlattığım yere gelmiş olduk. Yani kos çarpımlarını ve sin çarpımlarını kare alarak getirmiş olduk. Burası kosinüs alfa eksi beta'dır. Soru da zaten bize kosinüs alfa eksi beta'yı soruyordu. Şimdi dikkat ederseniz bu da ne olur? 2 ile bir şey toplayacağınız 1 oldu. O yüzden buranın eksi 1 bölü 2 olması lazım. O halde kosinüs alfa eksi beta eksi 1 bölü 2'dir. Reel sayılarda bir işlem tanımlamış ve sin alfa işlem kos alfanın 2 olduğu verilmiş. Yani a gördüğümüz yere sinüs alfa, b gördüğümüz yere de kosinüs alfa yazarak işlemi yapalım. Ne olmuş oldu? Sin kare alfa artı kosinüs kare alfa artı 4 çarpı sin alfa çarpı kos alfa eşittir 2 olmuş oldu. Şimdi sin kare alfa artı kos kare alfayı dikkat ederseniz 1 olduğunu biliyoruz. Ben şu 4'ü 2 çarpı 2 diye yazmak istiyorum. Neden böyle bir şey yapacağım? Çünkü orada dikkat ederseniz 2 sin alfa çarpı kos alfa var. Bu ne demek? Sinüs 2 alfa demek. O halde yazalım. Şimdi ne olmuş oldu? 1 artı 2 tane sin 2 alfa eşittir 2 olmuş oldu. O halde sinüs 2 alfayı çekecek olursak 1 bölü 2 olmuş oldu. Soru bizden kosinüs 4 alfayı istiyor. Peki kosinüs 4 alfa yerine ne yazabiliriz? Açılımı vardı hatırlarsanız şu şekilde. 1 eksi 2 tane sin kare 2 alfa diyebiliyorduk. Yazalım. 1 eksi 2 tane 1 bölü 2'nin karesi de 1 bölü 4'tür. Dikkat ederseniz şunlar gitti, 2 kaldı. 1 eksi 1 bölü 2'den de 1 bölü 2 aradığımız cevaptır. Bizden soruda kosinüs 140'ı sormuş. Ben öncelikle kosinüs 140 ile biraz oynamak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Kosinüs 180 eksi 40 diye yazabilirim. Yani ikinci bölgededir 140. İkinci bölgede kosinüs eksidir. 180 olduğu için de isim de değiştirmez. Eksi kos 40 soruluyor. Peki biz bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Her zaman bu verilen, bizden istenen açının ya yarısını ya iki katını bulmaya çalışıyorduk bize verilen yardımıyla. Verilen sinüs 10. Bakalım sinüs 10 yerine ne yazabiliriz? Kosinüs 80 yazabiliriz. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Yani kosinüs 80 A olmuş oldu. Şimdi bir hatırlatma yapalım. Kosinüs 2 alfanın nasıl bir açılımı vardı içinde kos geçen? Şu şekilde bir açılım vardı. Kosinüs 80'i ben o zaman şu şekilde yazabilirim. 2 tane kos kare 40 eksi 1 şeklinde. Kosinüs 80 neydi? A'ydı. Şimdi bunu karşıya atarsam A artı 1 oldu. 2 kos kare 40 oldu. Devam ediyorum. Buradan kosinüs 40'ı çekeyim. Yani A artı 1 bölü 2'nin bir de karekök içine alırsanız kosinüs 40'ı bulmuş oldunuz. Ama sizin istediğiniz neydi? Eksi kos 40'tı. Bunu da yerine yazarsanız eksi karekök içinde A artı 1 bölü 2 aradığınız cevaptır. Bu çarpımda öncelikle kosinüs 140 ile oynamak istiyorum. Kosinüs 140 yerine ben nasıl ifade edebilirim onu? Kosinüs 140'ı. Kosinüs 180 eksi 40 şeklinde yazabilirim. Yani ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsim de değiştirmez 180 olduğu için ben bunun yerine eksi kos 40 yazabilirim. Şimdi o halde sorumuzu şu şekilde çözmeye başlayabiliriz. Şimdi bu tarz sorularda şurada bir eksimiz dursun. Kosinüs 10 çarpı, şimdi bizden ne istedi bakın. Kos 20 çarpı kos 40'ı istedi. Bu bir kalıp soru. Bunlarda her zaman şu en küçük açının sinüsüyle çarpıp sinüsüne böleceksiniz. Yani bir de iki katını alacaksınız tabii. Şu eksiği yazalım. Yani ben bu ifadeyi 2 sinüs 10 ile çarpıyorum. 2 sinüs 10'a bölüyorum. Peki neden böyle bir şey yapacağım? Yarım açı formülümüz gelsin diye. Şu eksi kalsın. O eksiye hiç dokunmayalım. Şimdi beni dikkatli izleyin. 2 çarpı sin 10 çarpı kos 10 ne demektir? Dikkat ederseniz sinüs 2x neydi? Onu da yazalım kenara. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ti. O halde ne olmuş oldu burası? Sinüs 20 olmuş oldu. Dikkat ederseniz 2 çarpı sin 10 çarpı kos 10. Yani x'i 10 gibi düşünün. 2 katı 20 oldu. Şimdi ben tekrar pay ve paydayı 2 ile çarpmak istiyorum. Aynı mantıkla 2 çarpı sin 20 çarpı kos 20 ne oldu? Sinüs 40 oldu. Tekrar 2 ile çarpmak istiyorum pay ve paydayı. Yani burada bir 2, burada bir 2 yazmak istiyorum. Bu ne olmuş oldu? Sinüs 80 olmuş oldu. Şimdi en son ne olmuş oldu? Üst tarafta bir eksi vardı. Onu unutmayalım. Eksi sinüs 80 bölü 8 sin 10. Ben sin 80 yerine ne yazabilirim? Kos 10 yazabilirim. Birbirini 90 dereceye tamamladığı için. Kos 10 bölü sin 10'da neydi? Kotanjant 10'du. Eksi 1 bölü 8 çarpı kotanjant 10 aradığımız cevaptır.
Sorumuzda verilen ifadeleri toplam fark formülü yardımıyla açalım. Şimdi kosinüsün toplam formülü neydi? Cos cos eksi sin sin'di. Yazalım. Yani cos x çarpı cos pi bölü 4 artı olduğu zaman arası eksiydi. Sin x çarpı sinüs pi bölü 4. Devam edelim. Sinüsün fark formülü neydi? Sin x çarpı cos y eksi cos x çarpı sin y idi. Bunu da ona göre yazalım. Yani sin x çarpı birincinin sini ikincinin kosu eksi birincinin kosu bu sefer ikincinin sini. Şimdi dikkat ederseniz cos pi bölü 4 ile sin pi bölü 4 aynı şeydir. Yani şuradaki ile şuradaki aynı şeydir. O halde başlarında sinüs x olduğu için topladığımız zaman bunlar ne yapmış olacak? Gitmiş olacak. Çünkü cos 45 ile sin 45 aynı şeydir. O halde ne olmuş oldu? Cos x çarpı pi bölü cos pi bölü 4 eksi cos x çarpı sin pi bölü 4 oldu. Ben bunları kosinüs x parantezine alırsam ne olmuş oldu? Cos pi bölü 4 eksi sin pi bölü 4 oldu. Dikkat ederseniz burada cos pi bölü 4 ile sin pi bölü 4 aynı şeydir. Yani cos 45 ile sin 45 aynı şeydir. İkisi de hatta kök 2 bölü 2'dir. O halde ne oldu farkları? 0 olmuş oldu. 0 çarpı kosinüs x de 0 olmuş oldu. Aradığımız cevap 0'dır. Sorumuzda verilen eş tahta parçalarının kısa kenarlarını bir birim olarak adlandırabiliriz. O zaman eş tahta parçalarımızın bir tanesinin uzun kenarı 4 birim olmuş olur. Yani bura 4, bura 4, örneğin bura 1, bura 4 gibi. Bunların hepsi kısa olduğu için bir birim bir birim gider. Şimdi bize bu halatlar arasındaki alfanın tanjantını soruyor. Hemen burada bir üçgen oluşmuş zaten. Hemen toplamlarını 180'e eşitleyelim. Yani örneğin şuradaki açıya x diyelim. Buradaki açıya da y diyelim. Dikkat ederseniz x artı y artı alfayı ne olarak buldum? 180 olarak buldum. Alfaya ne diyebiliriz? 180 eksi x artı y diyebiliriz. Peki devam edecek olursak tanjant alfa ne olmuş olur? Tanjant 180 eksi x artı y olmuş olur. Şimdi tanjant 180 eksi x artı y nedir? İkinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksi, yani eksi tan x artı y'yi bulmamız gerekiyor bize. Hemen bakalım. Tanjant x artı y nedir? Tan x artı tan y, onu da bir hatırlayalım hemen. Bölü 1 eksi tan x çarpı tan y'dir.
Şimdi tanjant x'i bulalım. Tanjant x'e baktığımızda mavi çizginin ucu burada. Burada bir dik üçgen oluşturduk. Baktığımızda karşımız 4, komşumuz kaç? 1, 2, 3, 4, 5, yani 4 bölü 5. Artı tanjant y'ye bakalım. O da burada bitiyor. Bir dik üçgen de burada oluştu. Karşımız gene 4. Komşumuz kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 4 bölü 6, yani 2 bölü 3. Bölü 1 eksi çarpımları. Çarptığımız zaman da 8 bölü 15'i buluruz. Devam edelim. Şimdi payda eşitleyelim. Bunun altını 3 ile, bunun altını da 5 ile çarpalım. 12, 10 da burada var. 22 bölü 15 bölü 15'ten 8 çıktı. 7 bölü 15. 15'ler gitti. 22 bölü 7 tanjant x artı y. Ama bizim tanjant alfamız neydi? Bunun eksilisiydi. Buraya 22 bölü 7'yi yazdığımız zaman doğru cevabımız eksi 22 bölü 7'dir. Yazım kolaylığı açısından pi bölü 12 radyanı hemen dereceye çevirelim. Nasıl yapabiliriz? Pi yerine 180 yazabiliriz. 180 bölü 12'den kosinüs 15'i soruyor. Şimdi kosinüs 15'i nasıl bulabiliriz? Toplam fark formülleri yardımıyla bulabiliriz. Kosinüs 15'i kosinüs 45 eksi 30 şeklinde yazabiliriz. Kosinüsün açılımı neydi? Kos kos artı sin sindi. Yani kos 45 çarpı kos 30. Eksi olduğu zaman burası artı oluyordu. Sin 45 çarpı sin 30. Şimdi bu değerleri yerine yazalım. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2 oldu. Yani kök 6 artı kök 2 bölü 4 aradığımız cevap. Sorumuzda alfanın bir dar açı olduğunu söylüyor ve şurası bizim için önemli. Px polinomunun x eksi sin alfa ile bölümünden kalan 2'ymiş. Bunun anlamı neydi polinomlardan hatırlarsak? X eksi sin alfayı 0'a eşitliyorduk. Ve x yerine sin alfa yazdığımızda 2 oluyormuş. Yani p sin alfa 2'ye eşitmiş. X yerine sinüs alfayı yazdığımızda p sin alfa 2'ye eşitmiş. Şimdi sorumuzda yazalım. X yerine sin alfa yazalım. 2 eşittir. Dikkat ederseniz sin alfa yazdım. Sin kare alfa oldu. Artı 3 çarpı sin alfa artı kos kare alfa olmuş oldu. Şimdi trigonometride sin kare alfa artı kos kare alfa 1'dir. Bu 1'i karşıya atalım. 1 eşittir 3 sin alfa olsun. 1 bölü 3 eşittir de sinüs alfa olmuş oldu. Şimdi soru bizden kosinüs 2 alfayı istiyor. Kosinüs 2 alfanın içinde sin geçen açılımı neydi? 1 eksi 2 tane sin kare alfaydı. Hemen sin alfa yerine de 1 bölü 3 yazalım. 1 eksi 2 çarpı 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. Doğru cevabımız çıkarma işlemini de yaptığımızda 7 bölü 9'dur.
Soruda bizden 4 kos alfa eksi 3 sin alfa ifadesi isteniyor. Şimdi bizim bu ifadeye ulaşabilmemiz için birkaç oynama yapacağız ifadede. Örneğin ilk önce 3 parantezini alacağız. Biz bunu 3 parantezine aldığımızda 4 bölü 3 tane kosinüs alfa eksi sin alfa gelmiş oldu. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Sinüs beta 3 bölü 5 ise hemen buna uygun bir üçgen çizelim. Sinüs beta'nın 3 bölü 5 olduğu. Yani burası 3, burası 5, burası da 4 oldu. Dikkat ederseniz burada verilen 4 bölü 3 ifadesi bu dik üçgende kotanjant beta'ya tekabül ediyor. Yani onun yerine kotanjant beta yazalım. 3 parantezinde kotanjant beta yerine de cos beta bölü sin beta çarpı kosinüs alfa eksi sinüs alfa olmuş oldu. Şimdi payda eşitleyelim. Burada payda eşitlersek ne olmuş oldu? Eşittir 3 çarpı cos beta çarpı kosinüs alfa eksi sin alfa çarpı sin beta bölü sin beta olmuş oldu. Şimdi dikkat edelim burada. Cos cos eksi sin sin. Bu ne demek? Bu kosinüsün toplamı demek. Toplam formülü demek yani. Burası kosinüs alfa artı beta'dır. Zaten bize alfa artı beta'nın da 120 derece olduğunu söylüyor. Yani kosinüs 120'nin de ne olduğunu biliyoruz. Eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Sinüs beta'yı da 3 bölü 5 olarak verdi. O halde verilenleri bulduklarımızı hemen yerine yazalım. 3 çarpı eksi 1 bölü 2 bölü 3 bölü 5 olmuş oldu. Buradan da 3 çarpı birinci kesri aynen yazalım. İkinci kesri de ters çevirip çarpalım. 3'ler de gitti. Doğru cevabımız eksi 5 bölü 2'dir. Verilen ifadede kosinüs 65 yerine sinüs 25 yazabiliriz. Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Şimdi ben pay kısmı için bir eşitlik hatırlatmak istiyorum. Kosinüs 2 alfanın nasıl bir açılımı vardı? 2 kos kare alfa eksi 1 diye açabiliyorduk. O halde biz kosinüs 80 yerine 80'in yarısı da 40 olacağı için yani pay kısmını şöyle düzenleyebiliriz. 2 kos kare 40 eksi 1 diyebiliriz. Şimdi payda kısmında da sin 25 çarpı kos 25 geldi. Sinüs 2 alfanın nasıl bir açılımı vardı? 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa şeklinde. Yani sin alfa kos alfayı yalnız bırakırsak aslında sin 2 alfanın yarısı sin alfa çarpı kos alfaydı. O halde bakın sin 25 çarpı kos 25 diyor. Alfayı 25 gibi düşünün. Ne yapar? 2 alfa olacak. Sinüs 50'nin yarısı olmuş oldu.
Şimdi buradaki birler gitmiş oldu. Bu 2 de yukarıya çıkar. 4 çarpı kos kare 40. Kos kare 40 yerine de sin kare 50 yazabilirim. Birbirini 90 dereceye tamamladığı için. Bölü sinüs 50 oldu. Çünkü sinüs 50'leri sadeleştireceğim. Bir tanesi gitti. Bir sinüs 50 kaldı. Aradığımız cevap 4 çarpı sinüs 50. Yani 4 sin 50'dir. Soruda verilen verileri şeklimizin üstünde göstermeye çalışalım. Ne demiş öncelikle? OA'nın OB'ye eşit olduğu verilmiş. Yani bu üçgenin bir ikizkenar dik üçgen olduğu. Çünkü burası 90 derece. O halde buralara 45'er derece kalır. Şimdi bu tarz sorularda hipotenüs uzunluğuna bir değer verelim. Sonuçta bizden soruda tanjant alfa istediği için tanjant bir oran. Örneğin 6 kök 2 olsun. Bilerek kök 2'li vereyim ki 45 45 90 üçgeni çünkü. 3'e bölelim. Kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2 paylaşmış olsun. Şimdi hemen şuradan biraz dikmeler atalım. Örneğin burası ne olur? 2'ye 2 olur. 6 kök 2 hipotenüs geliyorsa burası 4 gelir. Aynı şekilde şuradan bir dikme atalım. 2 2 buralar gelir. Burası da 4 gelir. Şimdi örneğin buraya x deyip buraya da y dersek ne yapmış oluyorduk bu tarz sorularda? Hemen 90'a tamamlamış oluyorduk. X artı y artı alfa ne olmuş oldu? 90. Alfa kime eşit olmuş oldu? 90 eksi x artı y'ye. Tanjant alfa kime eşit oldu? Tanjant 90 eksi x artı y'ye eşit olmuş oldu. Bu da ne demekti? Tanjant 90 eksi x artı y. Birinci bölgede 90 olduğu için isim değiştirir. Kotanjant x artı y olmuş oldu. Yani o da 1 bölü tanjant x artı y olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz biz tanjant x artı y'yi bulsak doğru cevabı bulacağız. Çünkü onun 1 bölü hali tanjant alfaymış. Tanjant x artı y'nin nasıl bir açılımı vardı? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. Şimdi dikkat edersek tanjant x ne? Hemen şu nokta koyduğum üçgene bakalım. Karşı bölü komşudan 1 bölü 2. Tan y'ye bakalım. 2 bölü 4'ten aynı şekilde şuradan o da 1 bölü 2. Zaten o nokta koyduğum üçgenler şekle dikkat ederseniz eş üçgenler oldu. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Üst taraf ne olmuş oldu? 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi topladım 1. 1 eksi 1 bölü 4. 3 bölü 4 olmuş oldu. 4 bölü 3 tanjant. Yani biz buraya getirip 4 bölü 3 yazacağız. 4 bölü 3 yazalım. 1 bölü 4 bölü 3'ten 3 bölü 4 aradığımız doğru cevaptır.
Soruda tanjant beta'nın 4 olduğu verilmiş. Hemen bir dikme indirelim ve tanjant beta'yı 4 olarak bulalım. Örneğin yani karşısı 4, komşusu 1 olmuş oldu. Örneğin buraya x dersek, bu arada ABC üçgeni bir ikizkenar üçgen. Burası da x artı 1 olmuş oldu. Çünkü neden? İkizkenar üçgenin AB ve AC kenarları birbirine eşitmiş. O halde şurada bir Pisagor bağıntısı yapabilirim. X kare artı 4'ün karesi eşittir x artı 1'in karesi oldu. Yani x kare artı 16 eşittir x kare artı 2x artı 1 olmuş oldu. X kareler gitti. 15 bölü 2 eşittir x olmuş oldu. Soru bizden tanjant alfayı istiyor. Tanjant alfaya dikkat ederseniz neydi o? Karşısı 4, komşusu x, 4 bölü x yani. Yani 4 bölü x yerine de biraz önce bu üçgenden Pisagor bağıntısı yaparak x'i bulmuştum 15 bölü 2 olarak. 8 bölü 15 aradığım cevap. Sorumuzda O merkezli çeyrek birim çember verilmiş. Burada bilmemiz gereken merkezden yüzeye çizilen her doğru parçasının yarıçap olduğu, yani OB'nin de bir yarıçap olduğu, OA'nın da bir yarıçap olduğu ve hatta bunların 1 olduğunu bilmemiz. Bir de ne yapıyorduk? İkizkenar üçgen gördüğümüz zaman her zaman dikme indiriyorduk. İndirelim dikmeyi. Bu indirdiğim dikme hatta hem açıortay hem de kenarortaydı. Yani bu alfayı alfa bölü 2'ye alfa bölü 2 olarak paylaştıracak. Örneğin buraya da K diyeyim. Şimdi bizim AB'yi isimlendirmemiz gerekiyor. Onunla ilgili şöyle yapabiliriz. Bu arada AK da KB'ye eşit. Aynı zamanda kenar ortay olur. Sinüs alfa bölü 2'ye dikkat ederseniz. Çünkü bunun sinüs olduğunu nereden anlıyorum? Şimdi alfa bölü 2'ye bakıyorum. İstediğim, aradığım kenar karşı. Bizdeki bilgi ne, elimdeki veri? Hipotenüs. Karşı bölü hipotenüsün ne olduğunu biliyorum. Sinüs. O halde sinüs alfa bölü 2'yi AK bölü 1 şeklinde yazabilirim. Benden yani sin alfa bölü 2 AK olmuş oldu. Peki soru bizden kimi istiyor? AB uzunluğunu. Dikkat ederseniz AB 2 tane AK çünkü birbirine eşit. AK'yı da ne buldunuz? Sinüs alfa bölü 2 buldunuz. Aradığınız cevap 2 çarpı sinüs alfa bölü 2'dir.